Ben biraz bunun kaynağını anlatacağım inşallah. Bu sünnet inkarcılığı e, bu ülkede nasıl başladı? Bakın, ilk önce kardeşlerim, benim büyüklerim bilin ki Rabbimiz buyuruyor ki وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ. O Resul size neyi verdiyse o peygamber onu alın Allah diyor. وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُ. O size neyi de yasakladıysa ondan sakının Allah buyurdu. Ve yine bir yerde Rabbimiz buyuruyor ki وَمَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللّٰهِ. Kim Allah'ın Resulüne itaat ederse, uyarsa o aynen tıpatıp Allah'a uymuş gibidir. Resulullah'a uyan, onu dinleyen Allah'a itaat etmiştir. Allah'a uymuştur. Ona isyan eden, onu ona ona kafa tutan apaçık Allah'a kafa tutmuştur ve sapıtmıştır, yoldan çıkmıştır. Bu hadis inkarcılarının başlangıcı, inşallah kulaklarımızı iyi açalım. Peygamber Efendimiz'den sonra Sıffın Savaşı oldu. Hazreti Ali ile biliyorsunuz Muaviye arasında bir olay çıktı. Bunlar hakeme müracaat ettiler. Ve bu hakem olayında bunlar aralarında işte Musa el-Aşari birkaç sahabi aldılar. O harici insanlar dediler ki Hazreti Ali ve taraftarları kafir oldu. Muaviye ve taraftarları kafir oldu dediler. Ve Hazreti Ali'den gelen rivayetleri inkar ettiler. Hazreti Ali'nin nakletmiş olduğu hadislere itibar edilmez dediler. Muaviye'den rivayet edilen hadislere riva- şey itibar edilmez dediler. Ve hadis inkarcılığı ilk defa o zaman başladı. Sıffın Savaşı'nda hakem olayında başladı. Ve bunlar bu ayeti delil getirdiler. İnil hukmu illa lillah. Hüküm ancak Allah'ındır dediler. Hazreti Ali ve Muaviye hakeme müracaat ettiği için haşa kafir olduklarını söylediler. Ve bunlardan gelen hadisleri reddettiler. Demek ki hadis inkarcılarının başlangıcı Sıffın Savaşı'nda oldu. Ve bundan sonra gelen Şiiler geldi, ondan sonra gelen Şiiler de Hazreti Ebu Bekir, Ömer Efendimiz, Osman Efendimiz, özellikle Ebu Hureyre ve üç sahabi ve birçok sahabi bunlar inkar ettiler. Bunlardan gelen hadisleri inkar ettiler, reddettiler. Sadece Miktat bin Esved, ondan sonra Ebu Zer ve Hazreti Ali'den gelen hadisleri aldı Şiiler ve hadisleri inkar etmede kapı iyice aralandı. İlk başta hariciler başlattı, İkincisinde de Şiiler başladı. Onlar da peygamberin sözlerinin, ço- sahabelerin çoğunun haşa yalancı olduğunu, peygambere ihanet ettiğini söyledi Şiiler ve sadece üç beş tane sahabeden gelen hadisleri aldılar. Hadis inkarcılığı biraz daha aralandı kapı. Ve bundan sonra gelen Mutezile fırkası geldi. Mutezile fırkası iyice olay büyüttü. Bunlar da kabir azabı, şefaat, Hazreti İsa'nın dünyaya gelmesi, Mehdi Aleyhisselam'ın tekrar dünyanın nuzulu gibi olayları inkar ettiler, reddettiler. Ve bunlar mütevatir olan hadislerin dışında ahad olan hadislerle ve birçok hadis çeşitli amel edilmeyeceği söylediler. Ve bu Mutezile fırkasının en belirgin özelliği kardeşlerim, bunlar akılcıydılar, akılcı. Akıllarına uymayan hadisleri çok rahat inkar ediyorlardı. Mesela kabir azabı bunlar çok rahat inkar ettiler. Bugün de ülkemizde var birçok kabir azabını inkar eden. İşte bunların kaynağı Mutezile'den geldi. Şefaati inkar ettiler. Bugün de ülke, bu ülkemizde birçok insan şefaati inkar ediyor. Bunların kaynağı Mutezile'den geldi. Ama İslam dünyasında birçok bid'at fırkası çıktı. Birçok hurafeler, bid'atler oldu. Toptan hadisleri inkar eden hiçbir cemaat olmadı. Hiçbir hizip olmadı. Yani peygamberi tamamen devre dışı bırakan hiçbir grup olmadı. İlk defa ne zaman oldu kardeşlerim? Bu hadis inkarcılığı müsteşrikler denilen, yani müsteşrik, batılı bilim adamlarına müsteşrik denilir. Bu müsteşrikler İslam'ı araştırırlar, Kur'an'ı araştırırlar, sahabeleri araştırırlar, Peygamber Efendimiz'i araştırırlar. Ama bunların amacı peygamberin sözlerinin haşa çürük olduğunu söylemek. Sahabelerin yalancı olduğunu, sahabelere güvenilmeyeceğini, bunların maksadı Hristiyanlığı yaymak olduğu için devamlı İslam'da açık aramışlar. Buna müsteşrikler deniliyor ya da batılı bilim adamları. Mesela bakın bugün bile Avrupa'da birçok üniversitede hadis dersleri var. Dersi anlatan hoca da kafirdir, öğrenciler de kafirdir. Sadece birkaç tane uydurma hadisleri anlıyorlar, alıyorlar böyle bu müsteşrikler. Kendi öğrencilerine, kendi talebelerine bunları anlatıyorlar. Demek ki ilk defa hadisleri tamamen inkar eden, Peygamber Efendimizin otoritesine kafa tutan grup müsteşrikler olmuştur. Yani batılı bilim adamları, kafirler. Özellikle kardeşlerim bunlardan da Ignaz Goldziher denilen bir adam var. Ignaz Goldziher bu Macar asıllı, koyu bir Yahudi, yani tam bir kafir böyle Macar, Yahudi. Bu adam Müslümanların sakalı gibi sakal bıraktı. Müslümanların sarığı gibi sarı sarıktı. Ezher Üniversitesi'nde öğrenimini tamamladı, eğitimini tamamladı ve ilk defa İslam dünyasında en azgın peygamberin sözlerine kafa tutan Ignaz Goldziher denilen bu adam oldu. Başta kardeşlerim bu adam Kur'an'a dil uzattı. Kur'an-ı Kerim'in Cebrail'den indiği şekliyle korunamadığını, işte lafızları e, bozulduğunu, manalarının karıştığını söyledi. Fakat bu tutmadı. Çünkü Rabbimiz Hicr suresinde buyurdu ki bu Kur'an'ı biz indirdik, onu bizler koruyacağız. Bu Allah'ın garantisindedir. Ve bu ikinci sinsi planı da kardeşlerim sahabeler üzerinden yaptı. Bu Ignaz Goldziher denilen kafir Ebu Hureyre'ye laf attı. Dedi ki bunlar nasıl üç bin tane beş bin tane hadis nakledebilirler? Hiç bozulmaz. Ondan sonra Peygamber Efendimiz'e laf attı bu Ignaz Goldziher. Ve bunun çalışmaları maalesef İslam dünyasına maya tuttu kardeşlerim. Maya tuttu. Özellikle İngilizler Hindistan